Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bu görmüş olduğunuz dikdörtgen tabanı birlikte çalışacağız. Tabanı yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İplerimi çile halinde alıp bu şekilde yumaklar yapıyorum. İpim orta kalınlıkta bir ip, kağıtip kullanacağım. Tığ numaram üç buçuk milim. Tabanımıza zincir çekerek başlayacağız. Ben bu şekilde alıyorum. Bir tane sıkılaştırma kilit yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda kırk beş tane zincir çekelim. dokuz, on. Ben kırk beş tane zincirimi tamamlayıp geliyorum. kırk beş zincirimi çektim geldim. Zincirimi ters çeviriyorum. Bu arkadaki görmüş olduğunuz tekli kısımlara batacağım. Bu şekilde tığımı geçirdim. İpimi aldım ve bir tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine tığımı geçirdim, ipimi aldım ve bir sık iğne. Aynı şekilde şuraya arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz tekli kısımlara yapacağız sık iğnelerimizi. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim ve son zincire de bir tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı noktaya bir sık iğne daha, aynı noktaya bir sık iğne daha. Toplamda sonuncu sık iğnenin içine üç tane sık iğne yapıyorum. Sonuncu zincirin içine, pardon. Sonra önüme gelen ilk boşluğa birer tane sık iğne yapıyoruz. Altta kalan ipimi de, fazla olan ipimi böyle alttan yürüterek gizliyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. Ve burada dönüşte yapmış olduğumuz ilk sık iğnenin içerisine iki tane daha yapıyorum. Bir iki. Şimdi spiral olarak devam edeceğiz. Önüme gelen ilk boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine tekrar sık iğne, sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar, bu köşeye kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Bir tane sık iğneyi daha yapıyorum. Ve burada köşede oluşturmuş olduğumuz bir, iki, üç tane sık iğnemiz vardı. Aynı boşluğa battığımız. Şimdi ilkine üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Burada bir, iki, ikinciye bir tane ayraç koyuyorum. Neden ikinciye koyuyorum? Çünkü her zaman sık iğnemizi ya köşeyi oluşturacağımız üçlüyü ortadakine batacağız. O yüzden ortadakine koydum. Bir tane burada vardı. Bunu tek yapıyorum. Bir sık iğne, sonra bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakine yine tekrar bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde bunun da orta kısmına bir tane ayraç koyuyorum. Bundan sonraki önüme gelen bütün boşluklara sık iğne ile diğer köşeye kadar devam edeceğim. Diğer köşeye kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Sonuncu sık iğnemi yapıyorum. Yine diğer köşede yapmış olduğumuz gibi bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. Dönüşte kullandığımız ilk sık iğnenin içerisine bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yaptım. Buraya da bir tane ikincisine iğnemi taktım. Şimdi bir tane burada tek kalan var. O tek kalanı bir sık iğne, bir sonrakine yine üç tane sık iğne. Aynı boşluğa iki, aynı boşluğa üç. Bunun da yine ikincisine iğnemi takıyorum.
Sonra her birine sık iğne olacak şekilde diğer köşeye kadar gelelim. Sıramı tamamladım ve çengelli iğnenin olduğu kısma geldim. İğnemi çıkartıyorum ve çıkarttığım yere toplamda üç tane sık iğne yapıyorum. iki ve üç. Yine tekrar ikinciye. Neden ikinciye takıyorum? Çünkü iğnemi taktığım yerde her zaman arttırmamız olacak. O yüzden istediğiniz şekilde örüyorsunuz. Kafa karışıklığı olmadan iğneyi taktığınız yerde biliyoruz ki arttırmamız olacak. Şimdi az önce bir önceki sırada bir tane vardı. Şimdi üç tane var. bir, iki ve üç. Yine iğnemin olduğu kısma geldim. Buraya da aynı şekilde üç tane, bir, iki ve üç. Tekrar ikinciye iğnemi taktım ve diğer köşeye kadar sık iğne yapacağım. Diğer köşede de aynı işlemi uygulayacağım. Diğer köşeye kadar gelelim ve aynı işlemi uygulayalım. Sonra şurada artışlar olacak yine. Köşelerde artış yaptığımız için az önce üç taneydi. Şimdi beş tane olacak. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde bu aradaki ilmek sayıları yükselecek. Yine çengelli iğneyi taktım. İlk baştaki yere geldim. Aynı şekilde bir, iki ve üç. İkinciye tekrar iğnemi takıyorum. Dediğim gibi ilk başta bir tane yapmıştık. İkincide üç tane yaptık. Şimdi toplamda beş olacak. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar arttırma kısmına geldik. bir, aynı noktaya iki, aynı noktaya üç. İkinciye takıyorum.
Diğer köşede de aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi arkadaşlar mantık bu şekilde ilerliyor. Tek yapmanız gereken iğnelerin olduğu kısma kadar sık iğne, iğnelerin olduğu kısımda üç tane aynı noktaya sık iğne yapıyoruz ve arttırmamız oluyor. Ben istediğim boyuta gelene kadar öreceğim. Bitiminde kaç sıra örmüşüm sizinle paylaşacağım. Tabanımı bitirdim. Şimdi nasıl son noktayı yapıyorum onu beraber yapalım. İpimi burada kesiyorum. Bir iğne yardımıyla buradan giriyorum ve bunu ve arkasındakinin birlikte alarak buradan çıkıyorum. Bu şekilde gayet düzgün bir birleştirme yapmış oluyoruz. Sonra bunu buradan bu şekilde gizliyorum. Kaç sıra yaptığımı söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra yaptım. Bir de uzunluğunu hemen söylüyorum. Tabanımın uzunluğu otuz yedi santim, kalınlığı dokuz santim. Bu ölçüler benim için yeterli. Siz isterseniz daha kalın veya daha büyük yapabilirsiniz. Buraya kadar beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.